Herkese merhaba arkadaşlar. Tekrardan Skor Hanesi kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir 2.5 gol üstü güncel taktiğini sizlere sunacağım. Bir videomda çekmiştim zaten. Yine de 2.5 gol üstü yeni güncel taktiği sizlere arkadaşlar sunacağım. Neye göre bakacağız ve nasıl 2.5 gol üstü alacağız? Mesela bir maç oynanmış. Bunun aynı sonuçla biten bir maç daha var arkadaşlar. Onu göstereceğim. 2.5 gol üstü normalde 1.40 1.45'lerde açılır. Yani bu seyirde açılır. Bu 1.39 1.40 kabul edelim. Bu yurt dışında 1.60'tır. 2.5 gol altı 2.12. Bu yurt dışında hemen hemen 2.30'dur. Hangisini yedirirler sizce? Yani 2.30 yedirmezler o şekilde düşünürsek 1.40 oranı yedirirler. Böyle bu seyirde gördüğünüzde 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Ne kadar 2.5 gol üstü düşükse, daha doğrusu 1.5 gol üstü kapalı olacak burada. Hiçbir açık olmayacak. Bu şekilde gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz. Tabii ki örnekleri var arkadaşlar. Şimdi Suudi Arabistan Meksika dünkü maçtan nasıl bulduk? Ben size vermiştim. Bakın 2.5 gol üstü 1.68, 6, 1.67 böyle bu şekilde olduğunda daha güzel gelme ihtimali çok yüksek. 0.5 üstü kapalı olacak bu şekilde. 2.5 gol üstü altın oranıyla arasında hemen hemen 1-2 oran oynayacak. Bir oran oynarsa daha güzel. Yani bu şekilde arada bir oran var. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Diğer karşılaşmada bu şekilde de düşünürsek hani yurt dışında bu 2.5 gol üstü 1.50'dir. 1.50 oran hemen hemen yedirirler. Hatta 3.5 gol üstüne bu şekilde gördüğünüzde böyle maçlara gidebilir. Sporting maçı bu da dün oynandı. Altın oranı yurt dışında yani 20 oranlar koyduğunuzda 2.20 küsürlerde görürsünüz. 2.5 gol altını üstünde 1.50'lerde arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüzde değerlendirebilirsiniz. Lig maçları genelde bu oranlar 2.5 gol ne kadar düşük olursa daha güzel ama düşük oranlar bazen de patlatabiliyorlar. Gelme ihtimali çok düşük oluyor. Hemen hemen arasındaki dediğimizde ters açılabilir. Bakın normalde 2.5 gol altı 1.70 1.66 olduğunda o da geliyor. Bu şekilde gördüğünüzde de geliyor arkadaşlar. Arada 4 oran var. 6 1.66 üstü 1.70. Bu yurt dışında arkadaşlar 1.80 oranı vardır. Hatta 1.80 değil arkadaşlar 1.90. Bazı sitelere göre 1.95 oranda çıkabilir. Yani gayet güzel. Altı oranda 1.80'dir. Bu şekilde gördüğünüzde 2.5 gol üstü değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. 0.5 üstü yine kapalı. Bakın burada da 0.5 üstü kapalı.
Altın oranı 1.74, üstün oranı 1.63. Arada yine arkadaşlar hemen hemen 11 oran var, 10 oran var. Gayet güzel. Birbirine çok yakın olması gerekiyor. Fazla uçurum bir oran olmaması gerekiyor. Düşerse de 2.5 gol üstü baktığınız, yani bu oranı gördünüz, daha sonra gördünüz. Düşerse de değerlendirmemize tavsiye var arkadaşlar. Bakın yine oranlar arada 6 oran var. Hemen hemen görüyorsunuz 2.5 gol üstü bitmiş, 3-2 bitmiş, daha da farklı bitmiş. 0.5 üstü yine burada kapalı arkadaşlar. Kapalı olması daha güzel. Bazen de kapalı olma ihtimali de gelme ihtimali çok yüksek çıkıyor arkadaşlar. Bakın Galatasaray maçı mesela 1.76'dan üst bitti. Yani 0.5 üstü kapalı. Arada uçurum 1.60, 1.60, 2.5 gol altı, 2.5 gol üstü 1.76 arkadaşlar. Görüyorsunuz 16 oran var. Gayet yüksek oranı var. Ama birbirine yakın. Gayet de güzel. 0.5 üstü kapalı. Bunu göz önünde bulundurursanız daha da güzel olur arkadaşlar. Yani bu şekilde görürseniz daha da güzel tavsiyesi var. Değerlendirmek var arkadaşlar. Gayet de güzel. Bakın arkadaşlar. Bu şekilde yine 2.5 gol üstün oranı düşük. 1.5 gol üstü açık değil. 1.40. Bakın 2.5 gol üstü bitmiş maç. 2-1 bitmiş arkadaşlar. Yani bu şekilde görürseniz de değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bakın 1.35, 1.5 gol üstü kapalı. 2.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Yani yüksek orandan da yakalayabilirsiniz. Bakın oranlar çok yakın. 0.5 üstü kapalı. 3 oran var. 2.5 gol altı 1.69, 2.5 gol üstü 1.66, maç 3-0 bitmiş. 2.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Yani böyle maçları bulmanız elinizde gayet güzel. Bakın bu oranda geliyor. 1.42 sabitse 1.39 daha düşerse daha da güzel gelme ihtimali de var arkadaşlar. Bunlar zaten bunlara oran çıkmaz. Çıkmış, buna da çıkmış 1.30. Gayet güzel. 2.5 gol üstü bitmiş arkadaşlar. Birçok örnekleri var. Maçlardan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bulup da değerlendirebilirsiniz. Hani bence değerlendirmeden önce bir kaydedin, bir bakın. Gelme ihtimali var maçlarda, çoğunlukla geliyor mu? Gayet de güzel, başarılı arkadaşlar. Gelme ihtimali çok yüksek. O şekilde söyleyeyim. Oran değişimini takip etmenizde fayda var. Oranları kaydedip daha sonra takip etmek daha da güzel. Çünkü gelme ihtimali çok arkadaşlar yüksek oluyor tabi düşerse. Yükselirse gelme ihtimali çok düşük.
Ama böyle maçları bulmakta tabii ki bakacaksınız, göreceksiniz. Bakın burada da 0 üstü kapalı. 2.5 gol üstün oranına bakın. Altın oranı 1.65 yok. Üstün oranı 1.72. Arada 7 oran var. Gayet güzel. Birbirine çok yakın. 2.5 gol üstü bitmiş. Genelde maç en son maçlarına da bakıp ve de bu orana bakıp değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Kapalı ise ki eğer üstün oranı falan kapalı ise ki gayet de güzel gelme ihtimali daha da yüksek oluyor arkadaşlar. Böyle maçlar genelde bitme ihtimali de var. Daha da üstte bitebiliyor, altta bitebiliyor. Ama takip etmenizde fayda var. Oranları ya kaydedin, alın arkadaşlar. Kaydedip bir bakarsanız daha da güzel sonuçlar çıkartırsınız. Bakın birbirine çok yakın. Benim demek istediğim budur arkadaşlar. 0 üstü kapalı, 2.5 gol üstüne 1.71 yüksekten böyle 3 tane 2 tane maç bulsanız gayet güzel. Altın oranı 1.66 arkadaşlar. Yaklaşık 5 oran var. 5-4 oran ya da 1 oran arkadaşlar. 1.66, 1.67, 1.68, 1.67 bu şekilde, 1.65, 1.64 bu şekilde gördüğünüzde 2.5 gol üstü maçlarına değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde gördüğünüzde alıp değerlendirebilirsiniz değerli dostlar. Lütfen emeği saygısından videomuza like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Başka bir taktik videomda görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz de abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Lütfen takipte kalın. Emeği saygısından videomuza like atmayı unutmayalım. Herkese bol şanslar, bol kazançlar arkadaşlar.